Merhabalar arkadaşlar, derslerimize devam ediyoruz. Mantıksal operatörleri göreceğiz. Mantıksal operatörler koşul durumunun birden fazla olması durumunda işlem yapan bir operatör. And dediğimiz iki tane şu şekilde V simgesi koyuyoruz arkadaşlar. Orada iki tane bu şekilde dik çizgi çiziyoruz. Not'ta da arkadaşlar şu ünlem işareti. Şimdi ne yapalım? Bir örnek yapalım. İki tane mantıksal durumu karşılaştıracağız. Integer sayı diyelim arkadaşlar. If diyelim. Birinci mantık durumumuz şu olsun. Sayı eşittir ne yapayım? 25 diyeyim arkadaşlar. Sayının mod 2'ye bölümünden eşittir 0 mı kalıyor? Sayının mod 2'ye bölümünden eşittir 2 mi kalıyor? Ayrıca ve diyelim sayının mod 5'e bölümünden 0 mı kalıyor? Yani bu sayı hem çift olacak hem de 5'in katı olacak. Eğer bu durum varsa, yani iki tane şart oluşturduk burada. O yüzden mantıksal bir operatör kullandık. Ve operatörü. Sysout şöyle yapalım. Sayıyı yazalım. Sayısı hem çift hem de 5'in katıdır diyelim. Şimdi F11'e basalım arkadaşlar. Şurada bir eksik sayı iyi olacaktı tam. Şu an if'e girmedi. Niye? Çünkü sayı şunu 20 yapalım. Hem çift hem de 5'in katı değil. Sadece bir durum gerçekleşti. Şimdi 20 bu şarta uydu. Hem çift hem de 5'in katı. Sayısı hem çift hem de 5'in katı. Ancak 25'te bu durum oluşmadı. Çünkü mesaj vermedi. 25 çift değil ancak 5'in katı. Burada ve operatörü her iki şartında true olması, yani doğru olması şartına bakıyor. Or dediğimiz veya da bu durum biraz daha farklı. Şimdi önce şurada else diyeyim. Şu mesajı bir kopyalayayım arkadaşlar. Şöyle. Alta yapıştırayım. Sayısı hem çift sayısı koşulları sağlamıyor diyelim. Else de bu şekilde mesaj versin. 25 sayısı koşulları sağlamıyor. Koşullarımız neydi? Çift olacak ve 5'in katı olacak. Şimdi veya'ya girelim arkadaşlar. Şurayı sildim. Veya'mız iki tane şu şekilde dik çizgi çiziyoruz. Şimdi bakalım. Veya da koşullardan bir tanesinin doğru olması yeterli. Şu an bu mesajı verdi. Sayısı hem çift demeyeceğiz artık. Çift veya 5'in katı katı veya her ikisi de. Yani her ikisinin olduğunda da aynı şekilde mesaj verir. Yani 25 sayısı çift veya 5'in katı veya her ikisi de. Yani her ikisi de olabilir. Mesela biz bunu her ikisinden kastımız 20 dersek şartların ikisini de tutuyor. O zaman bu dediğimizde oluyor veya da. Veya da tek en az bir adet true doğru olması yeterli. Peki not ne işe yarıyor? Not da bu işin tam tersini yapıyor arkadaşlar. Yani şöyle bir şey yapalım. Şurayı sileyim. If diyeyim. Sayı mod 2 eşit eşit 0 ise ne yapıyorduk? Sayı çifttir diyorduk. Else de sysout tektir diyorduk. Şimdi bir bakalım, sayımız çift. Şunu 21 yaparsak sayımız tek. Şimdi biz burada yani 20 yapayım, önce if'e girelim. Sayı çifttir. Yani if'e girdi. Eğer biz bunu şöyle yaparsak arkadaşlar, başına ünlem koyarsak, not koyarsak tam tersini yapar. Yani sayı çiftse girmez, tekse girer. Şimdi bakalım. Tabi bunu parantez içerisinde yapmamız gerekiyor. Şunu şöyle paranteze alayım. Daha sonra tekrar F11'e bastım. Tektir dedi. Oysa ki sayı tek değil, 20. Tam not bunu tam tersini yapıyor arkadaşlar. O zaman biz şurada ne yapacağız? Eşit değildir dersek biraz daha doğru olacak. Şimdi sayı çifttir. Doğru. Ancak ben burada şu içerisinde çifti bulmadım. Teki buldum. Eşit değilse sıfıra teki buldum. Daha sonra bunun tersini yaz dedim. Not operatörümüzü de bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.